Merhabalar, hoş geldiniz canlarım evime, kanalıma. Hadi bakalım. Günlük fal yorumu yapalım. Alın niyetlerinize. Bakalım falımızda bizim için neler. Hemen burada bir anahtar var. Hemen burada bir, yani böyle anahtar ve burada da bir kilit var bak. Görüyor musun? Kilit anahtarı açıcı, anahtar kilidi açacak inşallah. Evet. Hadi bakalım. Evet, hemen şurada görüyor musun bak, o kilit burada bak. Kilidin ama kilit açılmış. Açılmış bir kilit. Demek ki, demek ki kilitte olan kapılar, kilitte olan kaderin, kısmetin açıldı. İnşallah bundan sonra hayatına temizlik, aydınlık. Sanki bir uçtan bak, bir minareden bir minareye kadar bağlanmış bir e, tel ve üzerinde ışıklar yanıyor. Yani böyle hani Ramazanlarda yapılır ya, onun gibi ama o değil. Yani burada ışıklar yanıyor gerçekten böyle artık diyor ki sana artık sahne senin. Parlama, ışıldama, yükselme zamanın. Buradaki kuşu gördün mü? Çok güzel haberler alacaksın. Bak burada kocaman bir sanki böyle balina kuyruğu gibi. Bak kuyruğun üzerinde de böyle hep paralar. Bunlar senin paraların. Evet, birazcık laf söz var. Hatta şuradaki iki kişi seninle alakalı konuşuyorlar. Bak birisi zayıf, birisi şişman, ikisi de kadın gibi görünüyor. İş yerinde seni böyle manipüle etmeye çalışan, seni zor duruma düşürmeye çalışan, senin hakkında dedikodu yapıp da seni yani böyle seni kışkırtmak isteyen, seni kötü duruma düşürmek isteyen insanlar olabilir. Bunların oyunlarına gelme. Sakin ol, kendini geri çek, olayları dışarıdan uzaktan izle. Eğer benim dediğim gibi yaparsan senin için ikisinin arasında aydınlık bir kapı açılıyor. Biz bu falları niye çekiyoruz değil mi? Uyarmak için. Siz de bu uyarıları dikkate alın. Eğer sakin kalırsan onlar kendi kazdıkları kuyulara düşecekler, kendi tuzaklarına düşecekler. Eğer sen çalışan bir bayan değilsen yine böyle bir oyunun için, bayan neydi ya? Sen çalışan bir arkadaşım değilsen yine böyle bir oyunun içine çekilebilirsin ama bu sefer akrabalarınla alakalı. Burada görüyor musun bir mahzen gibi, bir depo gibi, bir mahzen gibi bir yer var. Ve sen buradasın ve burada bu tabla gibi, tahta gibi şeyin üzerinde balığı yüzgecinden yakalamışsın. Yani çok güzel kısmetler yakalamışsın ve bu para olabilir. Çok güzel bir para fırsatı yakalayacaksın. Böyle birazcık düşünceler var ama kafanda. Bak düşüncelerinde netlik yok. Biraz kafa bulanıkların var. Sanki böyle bir sis.
Kafanda bir sis var. Sanki böyle bir bulanıklık var gibi. Bir de böyle bak kafayı çok bir şeylere takıyorsun ve şimdi bak gereksiz şeylere kafa takmaktan, gereksiz şeylere üzülüp kendini yıpratmaktan böyle kendini hasta edeceksin. Zaten böyle her şeyi unutuyorsun falan. Ee, biraz kendini sakinleştir. Biraz böyle belki şifa çalışmaları falan yap artık ne yaparsan. Kendini sakinleştir. Böyle biraz kafandaki, zihnindeki bu sesleri bir sustur. Gerçekten bak unutkanlık başlamış. Dikkatli ol. Şunlar senin aydınlık kapıların. Şurada zaten hanene ay doğuyor, sıkıntıların geçiyor, gidiyor inşallah. Bir sürü yollara gideceksin. Böyle bak görüyor musun? İş konusunda olabilir. Kendine böyle düzgün bir yol çizmişsin bak. Çok uzun bir yola gideceksin. Böyle belki şehir dışı, belki yurt dışı gibi çok uzak bir yola gidecek olabilirsin. Beklediğin haber geldi, sen o yola gidiyorsun. Burada timsah çıkmış bak. O timsah da bir balık yakalamış. Şimdi bak kısmetini başkalarına kaptırma. Ya bir işe başlayacaksan gizli götür. Ya da e, böyle yapacağım bir şeyler varsa projelerim falan gizliden gizliden götür. Bak sinsiler bekliyor kısmetlerini kapmak için. Şuradan üç kişi hanene doğru yönelmişler. Yoldan geliyorlar. beşinci ay bak beş. Şuradaki beş rakamını gördün mü? Evet, bu ay içinde hanene doğru gelen kalabalıklar var. Şurada gördün mü? Uzun boylu zayıf bir bayan çıkmış. Bayan ama elbise giymiş. Ve burada bir başka bir erkek var. Şimdi bak bu sen sen ya da bu sen sen e, senin birlikte olduğun insanla aranızda böyle ilişkiniz bir tık ileriye gidebilir. Eğer düzgün giden bir ilişkin varsa. Bak burada da bir beş rakamı çıkmış. beş vakitlere, beşli vakitlere bir dikkat et. beş demek ki bu ay senin uğurlu günün ya da uğurlu zamanların beşli zamanlar. beş, on beş, yirmi beş. Değil mi? Evet bak hanenin içinde şurada bak konuşanlar var. Şurada ayakta duranlar var. Şurada başka birileri oturmuş sohbetler ediyorlar. Şurada neyse şu bak. Bu bir timsah bak. Görüyor musun bak. Timsahın bu burnunu bozduk timsahın. Timsahın burnunun ucunda bak şu küçük kuşu gördün mü? O tam böyle ağzı. Bak timsah da buna bakıyor. Sana gelen müjdeli haberi senden önce alan biri var. Bak burada var ya görüyor musun? Gözlük, gözlük takmış bir bayan. Sanki güneş gözlüğü takmış. Açık renk saçları. Sarışın bir bayan olabilir. Kısa saçlı, dikkat et ona. Burada bir sanki böyle zıpkın gibi e, gördün mü? Hani böyle Zıpkın atarlar ya, bak onun gibi. Ama bu bayanı yakalıyorsun. Bak burada bir çatal iğne var. Açılmış, kısmetlerin açılıyor. Şansın bahtın açılıyor. Aynen burada olduğu gibi, görüyor musun? Hatta çatal iğnenin ucuna balık batmış. Bak kısmet yakalayacaksın. Bak burada fok balığı var. Çok aydınlık güzel bir fal olmuş bu. İnşallah kısmetin, bolluğun, bereketin artıyor. Her yerden gelecek olan güzel kısmetlerim var. Ellerim bir kararmış niyeyse. Hadi bakalım. Evet. Şimdi burada buradasın. Şunu görüyor musun? Ya bir ördek ya bir kuğu. Bir şey yakalamışsın. Burada bir fok balığı var. Burada birisiyle bak birisi sen ya sen birisine dil döküyorsun ya birisi sana böyle dil, dök, dil döküyor. Kendini ifade etmeye çalışıyor. Şimdi onunla ilgili bir takım şeylerden şüpheleniyormuşsun. Şüphelerin gerçek çıkmış. Şu anda kendini sana anlatmaya çalışıyor. Sen belki telefonlarını falan açmıyorsun ama ısrarla arıyor. Yüz yüze gelmek istiyor. Evet. Şurada bir şey gördüm. Aha bak. Görüyor musun bak. Kurbağa. Dikkatli ol. Birileri sana iftira atabilir. Çok dikkat et. İftiraya uğrayabilirsin. Bak bir yola gidilecek. Bu gideceğin yolda bak görüyor musun? Çok aydınlık kapı. Hanenin içi de zaten çok temiz temizleniyor. Hanenin içinde sinsi birisi var böyle. İyi gibi görünüyor, seviyormuş gibi görünüyor ama değil. Sinsi. Ona dikkat et. Burada eşyalar toplanmış sanki, bak görüyor musun? Sanki böyle bir taşıma olayı gibi bir şey olacak. Böyle önümüzdeki günlerde bir eşyalar falan toplanmış. Şurada uzun boylu bir erkek biraz kısa boylu bir kızı böyle kolundan tutmuş. Kız arkasını dönmüş, gitmek istiyor, o erkek bırakmıyor gibi. Ve bunları bir araya getirmek için kıza bir oyun yapmışlar arkadaşlar, onları bir araya getirmek için. Fakat hoş sonuçlanmayacak. Eğer bunu yapan sizseniz yapmayın. Hoş bir şekilde sonuçlanmayacak. Burada bir T harfi, T harfinin ayağının altında bir kedi var. Çok rahatlayacak. T harfli arkadaşım önümüzdeki günlerde gerçekten çok rahata ereceksin. Hem maddi hem manevi. Bir yükselme yaşayacaksın böyle iş konularında bir yükselmem var. Ev almak, ev değiştirmek gibi konularda da bir güzelleşme var. Bak burada görüyor musun? Kocaman bir demet çiçek getirmiş buna. Bak kendini affettirmek için. Önünde açılmış çok aydınlık kapılar var. Zaten hanenin içinde sıkıntı yok. Sıkıntıların geçiyor gidiyor inşallah. Önümüzdeki günler senin için hayırlı ve güzel olacak. İnşallah Evet. Çok kısmetlerim var. Çok şanslısın. Ve senin bu kısmetli olman, senin bu şanslı olman bazı insanları <laughs> neden seçileden çıkartıyor? Demek ki seni çekemeyen insanlar var. İşte çekemeyen çatlasın, seni sevmeyen ölsün, değil mi? <laughs> Hadi bakalım. Bir de kart çekelim. Sabır düştü, gördün değil mi? Sabır. Şöyle yapalım. Şu geçmiş olsun. Bir tane şu alttan çekelim, gelecek. Bir tane de şunu çekmek istedim. Geçmiş. Şimdi. Gelecek. Geçmişte hayat hayatındaki insanla ilgili ya da ilişkini götürmekle ilgili, yani böyle belki gitmeyen, yürümeyen bir ilişkin vardı. Bununla ilgili çok çözüm yolları aramışsın ama maalesef bulamamışsın gibi görünüyor. Ve e, bir üzeri, yani böyle bu ara şimdi ya, bu ara böyle biraz sorumlulukların artmış olabilir. Yani bir sürü üzerine angarya işler yüklenmiş olabilir. Biraz sorumlulukların artmış. Ama gelecekte bak aynı görüyor musun hava grubu evi. Gelecekte e, bu çözüm yolları aradığın ama bir türlü olmayan ilişkindeki kişiyle bir buluşman olacak. O ilk başta da bir sabır düşmüştü, hatırlıyor musun? Birazcık sabret diyor. Biraz bekle. Evet, bu buluşma yaşayacaksın. Şu üzerindeki angarya işlerden falan bir kurtul. Çünkü çok gerçekten sorumlulukların artmış. Bunlar da seni yoruyor olabilir. Evet canlarım benim. Bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Ee, eğer beğeniyorsanız videolarımı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ne kadar çok beğeni olursa o kadar çok etkileşim oluyormuş canlarım benim. Evet. Evet, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.